Alice'in dünyasına gitmeye hazır mısınız? Ve işte karşınızda Alice Serenay Sarıkaya ve Kraliçe Ezgi Mola. Ve işte o geliyor. Kedi Merve Dizdar. Tavşan Enis Arıkan. Ay şu an böyle kalbim küp küp etti. Şapkacı Şükrüözyıldız. Ve işte huzurlarınızda Kral İbrahim Selim.
Alice müzikalinin yıldızları hayal dünyasının perdesini aralayan o muhteşem sahnede sadece Magazin D için buluştu.
Biz de arkada masada oturuyoruz Serenay, Ezgi, ben. Öyle bir ses geldi ki.
Galiba başlıyor diye. En streslisi, en gergini benim.
Ben de bunun üzerine bir şey söyleyeceğim tam.
Çok mutluyum, söyle.
Mia. Şey Mia.
Ya enerji.
Kız on üç kilo kaldı farkındaysın.
Ama bilmem <laughs> deyip bir arabesk albümü patlatıyor.
Telefonu söylesene ya.
Aa, alaka.
Kahkaha ve itirafların başrolde olduğu bu çok özel röportaj kaçmaz. Yıldızları buluşturan, biletleri aylar öncesinden tükenen, yer bulmanın neredeyse imkansız olduğu Alice müzikali iki yıl aradan sonra perdelerini tekrar açtı. Haber müdürümüz Asiye Acar yemedi, içmedi, perdelerini tekrar açan müzikali izleyip Alice'in yıldızlarıyla bir araya geldi.
İki sene aradan sonra o perde açıldı. Ne hissettiniz? Bizim bilmediklerimizi bize anlatır mısınız?
Valla ölüyorduk heyecandan. Yani zaten hep ilk oyunla ilgili konuştuğumuz şey var. Oyunun açılışını Enis yapıyor gökyüzünde. O orada konuşurken seyircilere hazır mısınız diye soruyor. Biz de arkada masada oturuyoruz Serenay, Ezgi, ben. Öyle bir ses geldi ki bizim üçümüzün de gözü doldu. Yani çenemiz titredi falan.
Evet, birbirimize baktık ve galiba başlıyor diye.
Çok acayip bir his.
Yaklaşık iki saat boyunca görsel bir şölen sunan müzikalin rüya takım diyebileceğimiz oyuncuları ilk oyun bitip perde kapandıktan sonra neler yaşamış dersiniz?
Çok yorgunduk aslında.
Yani <laughs>
Bitti mi ya gerçekten diye bir şaşkınlıkla, değil mi?
Evet, bütün varımızı yoğumuzu verdiğimiz bir ilk oyundu bence. Çok özlemiştik. Dolayısıyla müthiş bir enerjiyle çıktık ve hakikaten <laughs> yani böyle iliklerimize kadar oynadık. Bittiğinde bir ilk defa bana gelen bir gerçeklik algısı oluyor. Ha, bunu izliyorlardı değil mi? <laughs> Her seferinde beni şaşırtıyor. Ama hakikaten çok güzel bir geri dönüş oldu bence.
Evet.
Bu ekibin en streslisi, en gergini benim. Böyle çıkmadan önce sürekli nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı diye hep gerilen benim. Onlar çok daha tabii daha öncesinden de sahne deneyimleri olduğu için arkadaşlarımın daha rahatlar.
Evet.
Ama ben mesela sahneyi açamazdım. Yani Enis'e o konuda e, bence çok iş düşüyor ve o belli
Bu çok önemli. Ya çok önemli.
Master of the Ceremonies.
ediyor oyunun kaderi.
Serenay Sarıkaya perde arkasında tir tir titrerken müzikalin açılışını yapan Tavşan, yani başarılı oyuncu Enis Arıkan, bakın o anları nasıl anlatıyor.
Efsane.
Ya çok özlemişiz bir de gerçekten. İki yıl boyunca buranın hayalini kurduk. Ne zaman geri döneceğiz, ne zaman sahneye çıkacağız diye. Bir de biz gerçekten iki yıl boyunca kusursuzdu her şeyimiz. Yani dört dörtlük bir ekiple çalışıyoruz. Hiç hatasız oyunlarımız geçiyor maşallah diye. İlk oyunda biraz ondan çok korktuk. Unutmuş muyuzdur? Teknik aksaklık olur mu diye. Ve gerçekten kusursuz bir oyun olunca hepimize çok büyük bir rahatlama geldi. Böyle bir yorgunluk çöktü ama çok keyifliydi.
Ben de bunun üzerine bir şey söyleyeceğim tam.
Çok mutluyuz, söyle.
Mia.
Şey Mia. Arkadaşım görüyor musunuz?
Kedi şakası.
Ben, ben konuşmak istemiyorum.
Malumunuz pandemi sebebiyle tüm sanat aktiviteleri durmuş ve sahneler boş kalmıştı. Alice müzikali de iki yıl boyunca seyircisinden uzak kalmıştı. Peki bu mecburi ara oyuncuların performansını etkilemiş mi?
Ya yani ben bayağı unuttuğum bir süreç yaşadım açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Bayağı şarkıları nasıl söylediğimi falan dahi, hani şarkı sözlerini dahi unuttuğum oldu.
Hmm. Normal ama evet.
Keza e, koreografiler de öyle, bayağı şeyi unutmuş olarak gelmiştim aslında.
Yorgun ve uykusuz geçen günlerin sonucunda ortaya muhteşem bir performans çıkarıyor Alice ekibi. Sahneye döneceği günü iple çektiğini anlatan Serenay Sarıkaya'nın heyecanıysa kelimelere sığmıyor adeta.
Ama hakikaten yani şey duygusu vardı, uzun bir zaman olmayınca e, ne zaman geri döneceğiz acaba düşüncesi hep aklımızın bir köşesindeydi bence.
Evet.
Ve hani yeterince tadını çıkartamadık. Ah şimdi başlasa var ya nasıl olur biliyor musun? <laughs> Şimdi gitsek bugün oynasak nasıl oynarız biliyor musun duygusu benim içimde hep vardı. O yüzden biliyordum ki yani ne kadar hani aksaklık, unutma ne olursa olsun geri dönüşümüzde bir çılgınlık <laughs> yaşanacaktı yani.
Sıra Alice'in sert, bazen zalim ama çok komik kraliçesine geliyor. Güzel oyuncu Ezgi Mola da Asiye'nin iltifatlarından nasibini alıyor.
Harika bir kraliçe olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi yani ben dün akşam izledim. Yani böyle bir, o yüzünde böyle bir Türkan Şoray.
Ya ay ne güzel.
Gerçekten yani.
Kraliçede de öyle görünüyorsa ne mutlu vallahi. Çok teşekkür ederim.
Vallahi öyle gözüküyordun.
Çok sağ olun. Ya çok eğleniyorum, çok keyif alıyorum. Hem e, böyle bir işin içinde olmaktan, hem böyle kıymetli oyuncu arkadaşlarımla ve arkadaşlarımla birlikte olmaktan. E, her açıdan işimiz çok keyifli, dolu dolu. E, her zaman bir oyuncunun başına gelemeyecek kadar e, her açıdan güzel bir iş olduğunu düşünüyorum Alice müzikalini. E, çok keyif alıyorum sahnede olmaktan.
Alice sadece oyuncuların performansına dayalı bir müzikal değil, teknik özellikleri ve dijital oyunlarıyla da sahnelere birçok yenilik getiriyor. Şimdilik sadece İstanbul'da sahnelenen müzikali bir gün dünya sahnelerinde görür müyüz?
Bir dünya turnesi yapmak istedik ama o kadar şey ki
Evet.
Yani dekorlarımız falan e, <laughs> başka sahnelere sığamayacak kadar büyük sanırım.
E, dekor
Yani bayağı iş var onun için.
Türkiye'de de başka bir sahnede oynayamıyoruz zaten.
O, evet, doğru söylüyorsun.
Evet, hiçbir yerde yani sadece bu sahneye
Pandemi öncesi bir, bir,
seyirciler de çok soruyor.
uygun.
bir böyle bir yaklaştığımız
Evet.
Evet evet aynen.
şeyler var.
Böyle bir turne istiyorlar sizden, bir
Evet.
Evet.
Çok
E
beklentileri var.
ama
biz de istiyoruz tabii.
Biz de istiyoruz da.
biz de çok istiyoruz aslında ama Türkiye'de
Yüksek ama teknik olarak mümkün değil.
Evet.
evet yani sahne derinliği, teknik imkanları sahnenin e, başka bir yerde oynanabilmesi mümkün değil ne yazık ki. Ona çok üzülüyoruz.
Zaten tam da bu sahneye göre yapıldı bu oyun.
Evet.
<laughs> O yüzden de başka bir yerde oynamak mümkün değil.
Doğru. Evet.
Gerçekten bir de çok iyi görsel şölen bu Alice müzikali çok iyi yani o anlamda.
Evet.
Sürekli değişen dekorları, birbirinden renkli kostümleri, saç ve makyajlarıyla izleyiciyi farklı bir dünyaya taşıyor Alice. Müzikalin yıldız ismi Serenaysarıkaya iki saat boyunca hem dans ediyor hem şarkı söylüyor. Peki bu performansın altından kalkmayı nasıl başarıyor?
Peki Serenay, hem dans ediyorsun hem şarkı söylüyorsun. Yani o doksan dakika performansın hiç durmuyor. Nereden alıyorsun bu enerjiyi?
Bilmiyorum ama siz bir de bana
Burada küçük bir viral giriyor.
İlaca da verilmiş değil mi şu an?
sorun diye. Yani enerji...
Kız on üç kilo kaldı farkındaysan.
Evet yani zaten yani şeyde de oyunda da var bir çırpı deyip deyip duruyor <laughs> kraliçe.
Yani e, nereden alıyorum bu enerjiyi bilmiyorum ama e, hep şeyi düşünüyorum. Gerçekten bu oyun başlamadan önce de en büyük motivasyonum oydu.
Yani bütün sevdiğim şeylerin bir arada olacağı, işte dans edeceğim, şarkı söyleyeceğim, şımaracağım, saçmalayacağım, bütün her şeyin bir arada olduğu. Yani muhteşem bir fırsat. Hepimiz gerçekten bu oyunun içine girince bir oyunun içinde gibi hissediyoruz kendimizi. Ve inanılmaz şımarıyoruz, inanılmaz eğleniyoruz. Hani o arası kayboluyor. Gerçekten bir başladığı an var. Benim hani bilinçli olarak hissettiğim eyvah yapıyoruz bunu yeniden diye. Bir de bittiği an var. Gerçekten herkes izledi bunu ve yaptık diye. Yani arası bende hiç yok. Başka türlü de olmazdı herhalde.
Serenay Sarıkaya Alice'teki performansıyla kilo vermiş mi dersiniz?
Kilo e, verdim mi emin değilim.
Kas yaptı.
Bayağı bir enerji, bayağı, bayağı bir enerji var çünkü.
Biraz kondisyonumu kaybetmiştim açıkçası. Çok uzun zamandır yapmadığım için.
Evet. Doğru bence.
Ee, bir, bir buçuk ay kadar falan bir süre çalışmam gerekti. Böyle günde çift antrenmanlar falan filan ancak toparladım. Daha da hala nefesim yerine gelmedi. Ama yani özellikle bir kilo verdiğimi düşünmüyorum açıkçası. Belki biraz sıkılaşmışımdır, bilmiyorum.
Yani çünkü senin yaptığın performansla bir gecede herhalde bir kilo gider gibi diye düşündüm ben. Çünkü hiç durmadığın için.
İnşallah benden gider.
<laughs> Herkesin kilosu senden gitti.
Kendiyle eğlendiği, zaman zaman dalga geçtiği videolarıyla sosyal medyayı yıkıp geçen Enis Arıkan'a, yani namı diğer tavşana geliyor sıra.
Ya bende de aynı. Ben de iki, ben de hiç durmuyorum da iki yıldır ben de hiçbir şey yapmıyordum.
Sen de hiç durmuyorsun.
Spor da yapmıyordum pandemi sürecinde. Bu oyun için tekrar antrenmanlara başladım. Onun sayesinde şu anda oyunu çıkarabiliyorum. Eğer o antrenmanları yapmasaydım mümkün değil. İki yıldır çünkü yani bir şey yapmıyordum. Günaydın ay balalar, günaydın. Tenise gidiyorum. Bugün sizi mahvedeceğim. Tenise başladığınızda bin pişman olacaksınız hocam. Bir kere bu kadın her şeye hevesleniyor Alper. Her şeyi yaptırma, yaptırsın mı? Ben bununla mı uğraşacağım? Ben bunu taşıyorum her gün bir yere.
Ve sıra Alice'in şapkacısı Şükrü Özyıldız'a geliyor.
Görüyorum ki Şükrü hiç öyle değil. Yani <laughs>
Şükrü'nün ihtiyacı yok. O evet. Allah vergisi sporsuz oluyor.
bir bet, geçen gün sen de söylemişsin beton diye.
Ya ben
Beton.
Beton.
Tüm ekip geçtiğimiz yaz kaslarıyla Bodrum sahillerinde sıcaklığı yükselten Şükrü Özyıldız'a takılmadan edemiyor.
pandemi döneminde tabii ki çalıştım. Ee, yani Aynen.
Tabii ki. Her dönem olduğu gibi.
İş olarak çalıştım yani. <laughs> Çalıştım, setim vardı.
Pardon, ben vücut olarak anladım.
<laughs> Ya ya bakmayın, ben de bazı küçük yani nefesle ilgili sorun yaşadığım yerler var. Sonuçta hani dans ediyoruz, şarkı söylüyoruz. Bir de dans ederken e, ben e, böyle oyunun yarısından sonra çıkıyorum sahneye gibi bir şey oluyor ve ben arkada sürekli böyle patinaj çeken bir e, tipim sahneye çıkana kadar.
Evet.
O yüzden zaten çok fazla heyecanlı oluyorum ve ilk çıktığım an böyle bütün enerjiyi "Vah!" diye bırakmak istiyorum. E, dansta tabii ki yani Serenay'ı taşıdığım yerler var.
Evet.
Ondan sonra oradan oraya gittiğimiz yerler var falan. Yani ben de çok hafif zorlanıyorum, yalan yok.
Şükrü Özyıldız'ın bu açıklamaları ekip arkadaşlarını inandırmaya yetmiyor.
Ne efendim, ne söyleyeyim ben?
Zor, zorlanıyormuş ya.
Ya bıraksın bu işleri.
<chuckles>
Nereye zorlanıyor?
Ya İbrahim'i, beni ya da Enis'i taşımak zorunda kalsaydım, bir de öyle düşün.
Taşır, taşır, taşır.
Taşır taşır.
Tek eliyle taşır.
Tabii ki taşır.
Biz aynı kulisteyiz, ben biliyorum ne olduğunu bunun. <laughs>
Taşımışlığı da var.
Aa, sizin kulisiniz birlikte mi?
Evet.
Ha.
Evet. Ben neler çekiyorum, özgüvenim gitti ya tamamen.
Doğru.
Ya saçma İbo ya.
Ben o yüzden almadım kulisime Şükrü.
Çok mantıklı.
Alice'in rüya takımıyla bir araya gelen Asiye bu kadar ünlüyü bulmuşken biraz kulis dedikodusu almak istiyor haliyle.
Çok akıllıca.
Özgüvenim gitti, ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Soyunuyor hanımefendi.
Bir çıkarır mısın üstüne? Görün şimdi ne yapıyor diye <laughs> şaka şaka. Çıkarma, ayıp.
Tamam.
Çekiyorlar.
Peki bir yaz gördük zaten biliyorsunuz ki gazeteleri açtık, gördük.
İnşallah bu yazda beni görürsünüz.
İnşallah henüz.
İnşallah. Allah.
Beraber başlıyor muyuz programa?
Alice'in kralı İbrahim Selim müzikalle birlikte bakın kendine nasıl yeni bir iş kolu yaratmış.
Yani o basket e, maçını anlatışım var ya.
Evet.
Ya ben futbol, işte basket maçlarını izlemeyi sevmem. Ama sen anlatırsan.
Ya zaten öyle bir belki yeni iş kolu açarız diye özellikle onu.
Şimdi onu diyecektim. Bunu düşün bence İbo.
Bu da böyle bir
Gerçekten.
Saçmalamayın be.
alternatif diye.
Çok teşekkür ederim. O yani e, o kendiliğinden çıkan bir şey oldu o ya.
Evet evet, tamamen İbrahim'in bulduğu bir şey o.
Kendiliğinden çıktı. Yani ben de çok böyle hakim olduğum bir alan değil yani maç anlatmak falan. Hani tatlı tatlı seyrederim ben de ama e, enteresan oldu. Benim de hoşuma gidiyor.
Alice müzikalinde Serenay Sarıkaya'nın hayat verdiği Alice karakterinin yaşadığı her şeyden sıkılarak gerçek olamayacak kadar güzel bir dünyaya giriş yapmasıyla başlıyor her şey. Sahnede sosyal medya ve akıllı telefonlar olmadan önce ne yapıyorduk sorusuna da cevap arayan Alice'in oyuncularına aynı soruyu soruyoruz. Sahi sosyal medya olmadan önce ne yapıyorduk?
Hayatımızda yani e, oyunun içindeki anlatmak istediğiniz olay olduğu için ben de mesela burada izlerken bir, e, iki saat boyunca asla elim telefona gitmedi. Uzaklaştım her şeyden. E, hayatımızda sosyal medya olmasaydı ya da onu düşünüyor musunuz? Ne yapıyorduk sosyal medya olmadığı zaman?
Daha çok sohbet ediyorduk muhtemelen. Öyle değil mi?
Haldun Taner'in önünde buluşuyorduk Kadıköy'de.
Aynı şeyi ben, evet.
Evet. Ne kadar doğru.
Aynen. Tam saatinde yerinde oluyorduk.
Sen.
Buluşuyorduk, sinemaya gidiyorduk. Sonra ailelerimiz bize ulaşamayacak korkusuyla koşturarak evimize gidiyorduk falan. İlginç bir hayatmış yani, ben <laughs> hiçbirini hatırlamıyorum. Şu an
Güzel bir şey olduğu zaman orada kalıyorduk. Yani cep telefonumuzu çıkartıp onu kaydedelim falan. Ama uzaklaşmıyorduk tabii.
derdimiz yoktu.
Merve Dizdar sosyal medya kullanımını bir saatle sınırlandırarak sosyal medya detoksu yapıyormuş.
Bir saat sürem var.
Doğru, sen o limiti koymaya başladın.
Bakıyorum açtım, kapatıyorum <laughs> işte. Başka şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü fazla geliyor bir yerden sonra.
Ama artık şey oldu yani bizim yaptığımız işlerle ilgili Or- orası bir mecra haline geldi. Yani nasıl işte ana akım medya var, dijital platformlar var, YouTube var, başka şeyler var. İşte sosyal medyada artık bizim için öyle bir alan.
Duygularımızı ifade eden emojiler olmadan bir sosyal medya düşünemeyiz. Bakın yıldız oyuncularımız kendilerini hangi emojiyle ifade ediyor?
Enis peki emoji olsan ne olurdu?
Ne olsa?
Emoji.
Emoji olsam. Hmm.
Ben şu olurdum ya.
Bugüne
Ne?
Şöyle, şöyle gülen bir tane var ya, elleri şöyle.
Evet, şöyle ha.
Ben kesin o olurum.
yani bugün sorarsak ben böyle ağzı düşük <laughs> böyle bir şey olurdum ama genelde
Aa. Ben şey...
Ezgi?
Aa, Ezgi.
Ben şu kafasını tutan kadın. <laughs> Muhtemelen o olurdum.
Şükrü?
Ben güneşi seviyorum. Şöyle bakıyor bir de yandan.
Aha. İbrahim?
Ben şu var ya. <laughs> Ben o olurdum ya. <laughs> O, ha, evet o. <laughs>
Alice'de sahne alan oyuncuların hemen hemen hepsi gösterinin bir bölümünde şarkı da söylüyor. Asiye konuyu şarkı performanslarına getirdiğinde bir anda bir sessizlik oluşuyor sahnede.
Peki hepiniz şarkı söylüyorsunuz.
Evet.
Yani çok kolay bir...
Bir gerildik şimdi şarkımı söyleyeceğiz diye. <laughs> Düşündünüz değil mi?
Evet, ben de bir ensem çekildi ama.
İtiraf edin.
Hemen sarıl.
Ay sen rap söylüyordun gördüm.
Ben evet.
Yani çok şaşırdım ona. <laughs> Harika bir rap söylüyor.
Hanımım adına da utandım.
Nasıldı?
Ne efendim?
Ee, rap e, şarkınız?
Ne söylüyorsun?
Biz ama bilet satıyoruz o şarkı için.
Evet. <laughs> Oraya doğru geldik şu an.
Çok iyiymiş ya.
<laughs> Böyle yırtarız diye düşündüm.
Çok iyiymiş İbrahim. Çok iyiymiş. Hiç benim aklıma gelmiyor.
Ama hep yani Serenay mı
Çok
Evet.
söyleyecek?
mantıklı.
Benden talep edildiği zaman bu benim hiç aklıma gelmiyor.
Asiye'nin niyetini anlayan İbrahim Selim ustaca bir manevrayla topu üzerinden atmayı başarıyor. Ama Asiye bu. Asla vazgeçmemesiyle ünlü.
Söyleyemeyecek.
Utandı.
Utandı.
Ay yok ben evet çok gerilirim. İnsan içinde söyleyemem şarkı <laughs> deyip sahnede iki bin beş yüz kişi.
İnsan içinde deyip sahnede iki bin beş yüz kişinin karşısında.
Ama öyle bir anda söylediğince olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor.
Onu Serenay artık alıştı. Çünkü her yerde kıza söyle dedikleri için.
Ben on beş yaşımdan beridir bunu yapıyorum. Evet.
İbrahim Selim'den umduğunu bulamayan Asiye rotayı hemen Serenay Sarıkaya'ya çeviriyor. Hepinizin bildiği gibi güzel oyuncunun sesi de kendi kadar güzel. Zaman zaman söylediği şarkılarla hepimizi mest ediyor.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden.
Bilmiyorum düşünüyor musun ama gerçekten bir albüm yapmalısın. Haksızlık etme bize. Yap, gerçekten yapmalısın.
Yani profesyonel olarak hiç e, bir e, şarkıcılık düşünmedim. E, düşünmüyorum aslında. E, ancak böyle işimin bir parçası olarak kullandığımda seviyorum bu e, tarafını.
Ama bilmem <laughs> deyip bir arabesk albümü patlatıyorum.
Ha, arabesk bir de.
<laughs> Az sonra. Yok yok şaka. Yani hakikaten hiç bilmiyorum. Hiç o, yani o kadar bir adım daha alacak kadar e, yoğun hissetmedim bu meslekle ilgili bir şey yapmayı.
Vallahi sen sahneye çıkarsan e, birileri geri çekilebilir. Onu söyleyeyim.
Ben mesela.
Başta.
Başta ben.
Başta Enis.
Serenay Sarıkaya albümü yapacak mı, yapmayacak mı iddialarına son noktayı Magazin D aracılığıyla koyarken dans ve şarkı performanslarıyla oldukça beğenilen Enis Arıkan albüm yapmayı düşünüyor mu?
Enis sen? Sen de şarkı söylüyorsun, görüyorum.
Albüm mü? Ben yani Serenay'ın yanında söylüyormuş gibi. Hani ben çoğu yerde mikrofonu Serenay'a uzatırım millet iyi ses duysun diye. Yani e, Serenay kadar keşke söyleyebilsem. O da başka bir meziyet. Bizlerde o kadarı yok galiba. Ee, ama gene de şarkılarımız bizlere göre yapıldı. Bizlere uygun yapıldı. O yüzden üstesinden geliyoruz, altından kalkıyoruz. Seyircimiz de bence mutlu mutlu dinliyor.
Dediğimiz gibi Biricik Asiye'miz tam bir savaşçı. Sırayla tüm oyuncuları yokluyor şarkı söyletebilmek için. Sıra Ezgi Mola'ya geliyor.
Dinliyor.
Ezgi de güzel. Ezgi.
Yani ben de iş için ancak yapabileceğim bir şey. Öyle bir başka türlü bir iddiam, merakım yok açıkçası. Evet.
Ama bu çok başarılısınız. Gerçekten hepiniz çok çok
Teşekkür ederiz.
Evet, çok sağ olun.
başarılısınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ezgi Mola da ustaca geçiştirdikten sonra tüm gözler yine Serenay Sarıkaya'ya dönüyor.
Kırma.
Bana yine geldi patladı
Bir
Kırma.
mikrofonu
<laughs> Her
şarkıyla
arkadaşlar.
zaman.
yani.
Söyle.
Telefonu söylesene ya.
Ay
Aa, <laughs> peçeteyi yazsaydınız bari.
<laughs> Hakan'dan
Söyle.
Yok vallahi söylemeyeyim. Çünkü yani hem de bunu çok sık yapmaya başladım.
Evet, gerçekten her programda her gelen söyletiyor kız.
Kes biz. Evet evet. Her Evet, doğru. Da olmaz.
Evet ya, biz kenarda böyle
Doğru.
Ben Serenay...
duruyoruz, Serenay şarkı söylüyor. Onun açısından da çok zor bir şey.
Evet. Evet bir şey olmaya başlıyor
Doğru, doğru.
Ya bari ben dans edeyim bir kere yani bir değişiklik olsun ama.
falan.
E ben de bir enstrüman çalayım da öyle bir şey yapalım. <laughs>
Çok tuhaf bir şey olmaya başladı hakikaten. Yani ben böyle hani şey müsamere çocukları gibi sürekli bir finalde şarkı söylemek zorunda
Evet doğru.
yirmi üç Nisan'da şiiri Serenay okur bizde gibi.
kalınca çok iyi hissetmemeye başladım.
Alice'in gizemli, heyecanlı, bir o kadar da masalsı dünyasına bu kahkaha dolu anlarla veda ediyoruz.
Yani bekliyoruz. Mayıs sonuna kadar devam ediyor oyunlarımız. Lütfen gelsinler.
Sahnede haftada iki üç gün
Sahnede.
söylüyor zaten diyorsunuz.
söylüyoruz zaten.
Peki çok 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 teşekkür
Çok
Biz
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum.
teşekkür ederiz.
Çok sağ
Sağ olun.
Çok sağ olun.
olun.